Endüstriyel robotla çay karıştırma ya da mangal yerleme tarzı uygulamalar yaptıktan sonra öğrenciler tabii motive olmuşlar, bu tarz şeyler yapabiliyor muyuz ya, izin veriliyor mu diye. Öyle olunca bir grup geldi şimdi. Onlar da arkada karıştırma uygulaması temrini yapıyorlar. Bir tencerenin ya da bir leğenin içindeki herhangi bir şeyi kaşıkla karıştırma uygulaması, öyle bir şey yapmak istediler. Onlarınki de güzel bir uygulama oldu. Bir kontrol edelim bakalım gençler neler yapmış. Evet, çay karıştırma ve mangal yerleme uygulamasından sonra robotla yaptığımız, işte oralardan feyz alan öğrencilerimizden bazıları bu sefer de böyle bir karıştırma işi gerçekleştirdiler. Gençler kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Nasıl durum? Memnun musunuz yaptığınız işlerden?
Biraz uğraştık ama uğraştığımıza değdi.
Evet. Yani ana hedef burada bu tarz işleri yaparken gerekli sıfırlamaları, koordinatları, robotun kullanılmasını, işte programlama mantığını öğrenmek. Yani şu işi yaparken de yeterli derecede bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Memnunsunuz. İyi. Hadi bakalım. Bakalım. Tamam.